Survivor 2021 yarışmasından elenen yarışmacılardan Cemal Hünal ve Çağrı Atakan'dan aylar sonra şok edici bir itiraf geldi. Peki, Cemal Hünal ve Çağrı Atakan, Survivor 2021 yarışması ile ilgili neyin itirafında bulunmuş bulunmaktalar? İşte biz de bunun akabinde, bu videomuzda Survivor 2021 yarışmasından elenen Cemal Hünal ve Çağrı Atakan'dan, aylar sonra gelen o itiraflarını sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. TV8 ekranlarının fenomen yarışma programı Survivor yarışmasında, bu yıl yarışmaya erken veda eden iki isim Cemal Hünal ve Çağrı Atakan, bir araya gelerek eski günleri yad ettikten sonra bazı itiraflarda da bulunmuşlardı. Ayrıca, Survivor 2021 yarışmasından elenen Cemal Hünal ve Çağrı Atakan'ın itirafları çok konuşulacak cinsten de diyebiliriz. Çünkü, Cemal Hünal ve Çağrı Atakan'ın birlikte çektiği videoda özellikle Cemal Hünal bomba itirafta bulunmuştu. Üstelik, Cemal Hünal ve Çağrı Atakan'ın birlikte paylaştıkları bu videoda Cemal Hünal, en çok güldüğüm şey yemeği biz çaldık ama Batuhan yakalandı, tarzında bir itirafta da bulunmuştu. Cemal Hünal'ın bu sözleri üzerine Çağrı Atakan da, abi biz çalmadık böyle şeyler söyleme, diyerek mevzuya dahil olduğunu da görmekteyiz. Bildiğiniz gibi, Survivor'da Batuhan Karacakaya yemek çalarken yakalanmış ve gündemden de düşmemişti. Bunun akabinde, Acun Ilıcalı ise bu duruma çok sinirlenmiş ve konseyde Batuhan Karacakaya için ceza bile uygulamıştı. Acun Ilıcalı'nın verdiği cezaya göre, Batuhan Karacakaya'nın kazandığı yemek ödülleri iptal edilmişti. Fakat olayın üzerinden kısa bir süre geçmesinin ardından, Survivor'dan elenen yarışmacılardan Cemal Hünal ve Çağrı Atakan'ın birlikte sosyal medyadan paylaştığı bu videoda, Survivor'da neler olabileceğini de gözler önüne sermiş bulunmaktadır. Sonuçta, Survivor bir yarışma programıdır ve orada herkes ne kadar birbirine yakın olsa da, fakat o herkes yine de birbirinin rakibidir. İşte, Survivor yarışmasında elenen Cemal Hünal ve Çağrı Atakan'ın paylaştığı o video.
Evet, bakalım bakalım kimler gelmiş. <laughs> En çok güldüğüm şey ne biliyor musun? Yani biz sürekli yemek çalarken yakalana yakalana Batuhan'ın yakalanması.
Ne abi? Abi biz çalmıyorduk yemek, öyle şeyler söyleme. <laughs> Onu söylemeyelim.
Arkeoloji.
Onu söylemeyelim. Onu söylemeyelim.
Söylemiyorum. Söyledik bile ya.
Yok yok, onu söylemeyelim.
Boşver, geçmiş olsun.
Biz yemek çalmadım, asla çalmadım.
Videomuzu izledikten sonra, sizce Survivor 2021 yarışmasının birincisi kim olmalı? Favori yarışmacınızın ismini yorum kısmında mutlaka bekliyoruz.
Ayrıca, yorum kısmında kullanıcı adınızın yanında özel bir rozet bulunmasını, bildirim önceliği ve yorumlarda emoji kullanabilme gibi bazı özelliklere erişmek istiyorsanız, aşağıdaki katıl butonumuza tıklayıp, bu tür ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.